Siyonist terör şebekesinin Mescid-i Aksa ve Kudüs'teki Filistinlilere yönelik artan alçak saldırıları ve Filistinlilerin evlerinden zorla çıkarılma tehdidiyle karşı karşıya kalması Türkiye genelinde protesto ediliyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından tarihi kalenin burçlarına "Kalbimiz Kudüs'le" yazısı ve "AntepKudüsle" hashtag ile Filistin bayrağı ve Türkiye haritası yansıtıldı.
İnsanlık tarihinin kadim şehirlerinden biri olan Kudüs, başta Hazreti Peygamber ve sahabe efendilerimiz olmak üzere bütün İslam dünyası için mukaddes bir merkez hüviyetindedir. Peygamberler diyarı Kudüs, İslam'da özel bir yere ve kutsiyete sahiptir. Allah Resulü'nün İsra gecesinde içine girip namaz kıldığı ve biz Müslümanların ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa, bütün İslam alemi için kutsal bir şehirdir. Bu yüzden dirilme meselesinde Kudüs bizim için bayraktar bir hedeftir. Gel, anne ol. Çünkü anne bir çocuktan bir Kudüs yapar. Yürü kardeşim, ayaklarına bir Kudüs gücü gelsin. Kudüs şehir değildir. Bilakis samimiyettir, unutmamaktır, vefadır. Ümmet olmak veya olmamaktır.